Aynı mesele. Rejisör kim? Siyonizm. Siyonizm böyle istediği için böyle tanzim ediyor. Askerlerin içerisinde Amerikan düşmanı varsa bunları temizliyor. Rejisör kendi oyununu oynuyor. Siz
Tarih 4 Temmuz 2003. Amerikan askerleri Kuzey Irak'taki Süleymaniye'de 11 askerimizin başına çuval geçirip sorguya çekti.
Birinci füze muavenetin kaptan köşkünü vurdu. Bu bölüm içindekilerle birlikte paramparça oldu. Bir saniye sonra ikinci füze geldi. Muavenetin savaş harekat merkezi muhabere odası havaya uçtu ve yanmaya başladı. Gemi bir anda cehenneme dönmüş, personel anında şok olmuştu. Kimi yaralıları kurtarmaya çalışırken, kimi de çıkan yangını söndürmeye çalışıyordu. Aynı saatlerde Amerikan Dışişleri Bakan Yardımcısı Lawrence Eagleburger, Washington'da o zamanki Türkiye Büyükelçisi Nusret Kandemir'i arayarak "Geminizi vurduk, özür dileriz" dedi. Ancak geriye çok sayıda soru işareti kaldı. Dünyanın en gelişmiş navigasyon ve güvenlik sistemiyle donatılmış bir uçak gemisi ve onun dünyanın en eğitimli askeri personeli olarak bilinen askerleri. Böyle bir hatayı nasıl yapmıştı? Olay açıklandığı gibi hata mıydı yoksa kasten mi yapılmıştı?
Aydınlık Dergisi'nin 20 Ekim 1996 tarihli sayısının manşet haberine göre Amerika'nın eski Ankara Büyükelçisi Abramowitz, Tayyip Erdoğan'ı başbakanlığa hazırlıyor. Sözde milli iradenin tecelli etmesine 8 tane yıl var. Habere göre Tayyip Erdoğan kendisine başbakanlık yolunu açacak olan bu Amerikalıyla Refah Partisi'nin Beyoğlu ilçe başkanı olduğu sırada tanışıyor. Abramovitz'le el sıkıştıktan sonra Erdoğan'ın baş döndürücü yükselişi başlıyor. Ancak bir sorun vardı. Tayyip Erdoğan siyasi yasaklı olduğu için başbakan olamıyordu. Seçimden hemen bir gün sonra 4 Kasım 2002'de dönemin Amerikan Savunma Bakanı Paul Wolfowitz'e bir mektup yazdı. Tarihe geçen bu mektup Erdoğan'ın kimler tarafından başbakanlık koltuğuna oturtulduğunun, demokrasinin ve milli iradenin nasıl ayaklar altına alındığının kanıtı niteliğinde. Değerli Doktor Wolfowitz, ülkelerimiz arasında tarihsel ortaklık ve dostluğun gelecekte de sürmesi ümidimi paylaşmak için bu mesajımı ortak dostlar aracılığıyla doğrudan size ulaştırmak isterim.
Seçim sonuçlarının bizim genelkurmay saflarında biraz rahatsızlık yaratmış olabileceğinden resmi konumunuz gereği hiç kuşkusuz haberdarsınızdır. Bilmenizi isterim ki onların Türkiye'nin müreffeh, çağdaş ve Birinci Dünya topluluğunun güvenilir bir üyesi olması ümitlerini partim ve ben de paylaşıyoruz. Ve geçmişte hiç olmadığı kadar birleşmiş olan ülkemizin çıkarları için en iyisi olacak şekilde birlikte çalışabileceğimiz kanaatindeyim. Bu amaçla Orgeneral Özkök'le mümkün olduğu kadar kısa sürede mahrem özel bir toplantı yapabilmeyi ümit ediyorum. Özel cep numaram şudur. Bu yardım ve ülkeme geçmişte gösterdiğiniz dostluk için çok teşekkürler. Sizinle kişisel olarak görüşmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Samimiyetle sizin olan Recep Tayyip Erdoğan. Genel milletvekili seçilme hakkı bile olmayan, kanunlara göre parti üyesi ve parti genel başkanı olma hakkı bulunmayan bu kişinin önü bu mektuptan hemen sonra açıldı.